Kızım sen yapamıyorsan oğlumu çağırayım. Efe!
Eğer içinden geliyorsa kimse seni durduramaz. Cesaret içeriden başlar.
Aa baba, biliyor musun, bu araç çekiş gücünü kendisi ayarlayabiliyormuş.
Yok ya kızım. Sen nereden bileceksin, o öyle değildir.
Sen kendi bildiğinden vazgeçme, kendinden asla şüphe etme.
Benim hayalim buydu ve şimdi buradayım çünkü bana fırsat verildi.
Kadının olduğu yerde cesaret, cesaretin olduğu yerde biz varız.
Ben Rümeysa Yıldız. Otomotive olan ilgim çocukluk yıllarımda başladı. Zamanla bu merak uzmanlaşmak istediğim bir alana dönüştü. F D N grubunda bana sunulan fırsat sayesinde bugün markamızın ilk kadın mekanik teknisyeni olarak görev yapıyorum. Sevdiğim işte kendimi geliştirmek hem benim için hem de bu alanda ilerlemek isteyen diğer kadınlar için ayrı bir motivasyon kaynağı. Kadınların yeteneklerine alan açıldığında her sektörde güçlü bir şekilde var olabileceklerine inanıyorum. Bana duyulan güven bu yolda attığım her adımı daha anlamlı kılıyor. Ve bugün kendi hikayemi yazarken biliyorum ki doğru zamanda verilen bir fırsat bir kadının hayatında sadece bir kapı değil, yepyeni bir yol açıyor.